أهلا وسهلا فيكم جميعا. Sevgili dostlar, kardeşlerim, Hazreti Ali'nin bize bir düsturu var. Malik Eşter'i vali olarak atadığı zaman ey Malik der. İnsanlar ya din kardeşin ya insan eşin. İnsanları sev. Biz de bu düsturla yüzyıllar boyunca tüm insanlara aynı gözle, aynı nazarla bakan bizim bir milletiz. Tüm insanlığı sevdik. Bugüne kadar bizden hiç kimseye bir zarar gelmedi ama tarih boyunca bizleri kestiler, astılar, kurşunladılar. Bugün de eskiden Kerbela'da olduğu gibi Yezid nasıl bizim İmam Hazretlerini ve ailesini öldürdüyse bugün de Yezid'in torunları İmam Hüseyin'in torunlarını katlediyor. Sevgili dostlar, iki bin on birde Suriye'de sıkıntılar baş gösterdiği zaman sınırları sonuna kadar açtılar. Biz ensarız dediler. Buraya milyonlar aktı. Hepsine burada bizler de ehil olduk. Bugün de aynı durumda olan Alevi kardeşler için niye sınır açılmıyor? Yayladağı sınır kapısı niye açılmıyor? Bugün biz onlara niye ensar olamıyoruz? Dillerinden düşürmedikleri bir söylem var. Hazreti Muhammed'in komşunuz açken tok yatan bizden değildir diye. Arkadaşlar, komşularımız öldürülüyor, öldürülüyor. Yine de bakmıyorlar. Nerede sizin Hazreti Muhammed sevginiz? Hani düsturunuz? Suriye'de Alevi kardeşlerimiz öldürülüyor. Üç aydır bağırıp çağırıyoruz. Diyoruz ki orada bir katliam var, soykırıma evrilecek. Tüm dünya kör, sağır, dilsiz. Avrupa İnsan Hakları Örgütlerine, Birleşmiş Milletler'e, dünya kamuoyuna seslendik. Onlarca kez seslendik. Dedik ki orada bir katliam yaşanıyor ve bu soykırıma evrilecek. Tüm dünya, tüm dünyanın gözü önünde bizim insanlar, bizim kardeşlerimiz, Aleviler orada kesiliyor, tehcir ediliyor, evleri yakılıyor, bebeler kesiliyor ve dünya bunu izlemekle yetiniyor.
Bu insanlığın bir testidir, test sınavıdır. Sevgili dostlar, tüm medeni dünya, Avrupa burada sınıfta kalmıştır. Burada insanların kanı akarken hiç kimse sesini, kılını kıpırdamat, kıpırdatmamıştır. Buraya bir eylem istiyoruz, bir koruma istiyoruz. Sadece söylemle bir yere varılamıyor. Sevgili dostlar, biz Alevilerin yaşadığı yerler, bu Lazkiye, Tartus ve buraya kadar olan bu verimli hilal, tüm emperyalist ülkelerin gözünün diktiği bir yer. Yeraltı kaynaklarının, yerüstü kaynaklarının zengin olduğu bir yer. Geçiş alanı. Dolayısıyla buradan bizim insanlarımızı tehcir etmeye çalışıyorlar. Demografik yapıyı değiştirmeye çalışıyorlar. Bunun için hepimizin direnmesi gerekiyor. Buna izin vermemeliyiz. Katliam tehlikesi sürüyor sevgili dostlar. Biz buradan bütün dünya ülkelerine, insan hakları örgütlerine, Birleşmiş Milletler'e tekrar sesleniyoruz. Burada güvenliği sağlayın. İnsanların evlerine dönmesini sağlayın. İnsanların güven içerisinde kendi mahallelerinde, evlerinde tekrar yaşama dönmelerini sağlayın. Bu insanlık görevinizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.